Süper bilgisayarlar, kara deliklerin yakınında gizli bir düzeni ortaya çıkarıyor. Evren yeniden mi yazılıyor? Bilim insanları şaşkın. Kara delikler kendi kendini düzenleyen sistemler mi? Evrenin en karanlık bölgelerinde, kara deliklerin kenarında neler oluyor? Uzun yıllar boyunca bu alanlar saf kaos olarak kabul edildi. Ancak artık süper bilgisayarlar kara delik simülasyonları sayesinde bambaşka bir tabloyu ortaya koyuyor. Olay ufkuna yakın bölgelerde gaz aşırı ısınıyor, ışık bükülüyor ve manyetik alanlar maddeyi yönlendiriyor. Peki bu ortam gerçekten kontrolsüz mü yoksa görünmeyen bir düzen mi var? Yeni simülasyonlar kara deliklerin kendi beslenmelerini dengelediğini gösteriyor. Enerji rastgele dağılmıyor. Jetler, rüzgarlar ve belirli yönlerde yayılan ışınımlar devreye giriyor. Öyleyse bazı kara delikler neden sessiz, bazıları neden şiddetli görünüyor? Belki de mesele kara deliklerde değil, bizim bakış açımızdadır. Eğer evrenin en yıkıcı nesneleri bile kendini düzenleyebiliyorsa, başka hangi kozmik gerçekleri yanlış yorumluyor olabiliriz? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.